Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün dokuz Mart iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Saatlerimiz gece yarısı sıfır sıfır elli dördü gösteriyor. Yeni kanalımıza hoş geldiniz sevgili yarışseverler. Bu kanal yeni kanalımız. Yaklaşık bir ay oldu açalı. Bu kanalımıza bütün yarışsever arkadaşlarımızdan abone olmalarını, destek vermelerini önemli rica ediyorum diyerek ben İstanbul gündüz yarışları at yarışı analizime geçiyorum. Arkadaşlar İstanbul'da sekiz koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on altı yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı ben form durumunu çok beğendiğim, bugün özellikle sentetikte çok farklı koşacağını düşündüğüm sekiz numaralı İşin Aslı isimli safkana vereceğim. Bu safkana sıkı rakip olarak da özellikle iki numaralı Miss Defne'yi görüyorum. Nursel Kayış İdaresi'nde ikinci şansı bu safkana vereceğim. Yine bir numaralı Queen of Darkness Gökhan Kocakaya idaresinde çıktığı son yarışında, yani Gökhan Kocakaya ile start aldığı son yarışı kazanmıştı. Yine dokuz numaralı Mamachita Bonita'nın form durumunu çok yükselttiğini görüyorum. Bu safkanda dikkat diyerek yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve üç numaralı Anna Henrietta isimli safkanı da bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde bu yarışta siz yarışsever dostlarıma sürprizle öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin iki yüz mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı dört yarışı Yamak üç arkadaşlarımızın birincilik mücadelesi olacak. Burada da altı numaralı Bir Ömür isimli safkan takibimdeki bir isim. Bugün özellikle bu mesafede etkili koşmasını beklediğim safkandır sevgili yarışseverler. Bugün Fırat Arslan İdaresi'nde öncelikli şansı veriyorum. Yine iki numaralı Gubaz güzel bir birincilik elde etti. Turbo temsilcisi Gökçe Dil'in tayı, özellikle pedigrisi çok güzel. iki numaralı Gubaz'ı ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine sekiz numaralı Nakış, bir numaralı Akkuş Bey ve üç numaralı Afacan isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar maiden yarışta bir safkan dikkatimi çekti. Son yarışında start verildiği anda starttan düzgün çıktı ama sağ sola yalpaladı. Ama sonradan safkan rokluk yaptı bazı yerlerinde yarışın. Ama safkanın aksiyonlarını, safkanın beden dilini ve eşkalini çok beğendim.
Bugün belki sürpriz çıkar bilmiyorum ama bir numaralı Baba Zekai'yi bugün Görkem Özçelik idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Can Atan son güzel yarışıyla bu grupta iş yapabileceğini gösterdi. İkinci şansı bu safkana vereceğim. Yine beş numaralı Karaçayır, üç numaralı Çok Efe ve altı numaralı Kurt Engin isimli safkanlar benim bu grupta sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe sentetik piste koşulacak kısa vade yedi yarışı. Nafiz Kurt koşusu kupalı bir yarış. Sevgili yarışseverler, arkadaşlar burada iki safkanı esasında ayıramadım. Biri Natı ve Kaan'ı çok iyi temsil ediyordu. üç numaralı Cingöz gerçekten Natı ve Kaan yavruları böyle zayıf, kır olur hep. Babaya çok çekiyorlar genelde. üç numaralı Cingöz bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak. Teşvik seven, güçlü, çevik bir yapıya sahip. Bugün üç numaralı Cingöz ve iki numaralı Anadolu Gururu. Anadolu Gururu da tam tersi, hantal bir yapıya sahip ama ciğerli bir safkan. Son altı yüze kadar el oynatmadan geldi. altı yüzden sonra da yine temposunu arttırarak rakiplerini geçmesini bildi. Bugün bu iki safkanın kapışması olabilir. Ama son yarışında Cingöz'e zor anlar yaşatan bir safkan var. Özellikle sürpriz arıyorsak bu grupta beş numaralı Gold Pazarı da büyük oynayan arkadaşlarıma bu yarışta önerebilirim. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe sentetik piste koşulacak handikap on beş yarışı. Burada altı numaralı Sinan Reis'ten bahsedeceğim çok kısa. Arkadaşlar altı numaralı Sinan Reis son yarışında sadece Aris Karataş arkadaşımız görevini yaptı. Yani safkanı hiçbir yerde panik yapmadan safkanın boynunu ileri geri çekerek son ana kadar hiç zorlamadan bir yarış kazandı. Yani yapılması gerekeni yaptı. Safkanın üstünde hırçınlık yapmadı. Safkan'a çok e, eziyet etmedi ve çok rahat bir yarış kazandığını düşünüyorum. Baba Mevlüt temsilcisi altı numaralı Sinan Reis'i bugün ilk şanslı safkan olarak veriyorum ve yarışsever arkadaşlarıma da bu bültende banko isim olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe sentetik piste koşulacak handikap on beş yarışı. Burada da bir numaralı Dobi'yi bugün ısrarla birinci şanslı isim olarak vereceğim. Bir numaralı Dobi bir Veziroğlu torunu, bir Volga iki torunu arkadaşlar anne tarafından, baba tarafından Koşan Efe'nin temsilcisi Kaya ailesine ait. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak isim. İlk şansı bu safkana vereceğim. Yine dört numaralı Dayı Bey torunu dört numaralı Hürüçan bugün Saadettin Boyrez dairesinde ters bir yarış çıkarabilir. Zaten safkan özellikle anne kan hattından çok etkili bir kan hattına sahip. Bugün dört numaralı Hürüçan'ı ikinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine on bir numaralı Faranelli Hastay torundur arkadaşlar ve altı numaralı Fırtına Vadisi isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirebileceğimiz isimlerdir. Sevgili yarışseverler, bu kanalımıza abone olmanızı, bu kanalımıza destek vermenizi istiyorum. Bu kanal çok yeni bir kanal. Henüz açalı otuz iki gün oldu. Sizler destek verirseniz çok kısa bir zaman içerisinde bu kanalımızda bin aboneyi geçecektir. Bu konuda da duyarlı olmaya davet ediyorum. Siz yarışsever dostlarımdan destek bekliyorum diyerek ben programı kapatıyorum. Hepinize çok güzel, şansınızın da bol olduğu çok güzel bir gün temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.